ECZANELERDE ücretsiz maske dağıtımı devam ediyor.
57-65 yaş arasına telefonlarına gelen kodu ve TC'sini girerek veriyoruz. 5 adet maske ve çok kolay bir şekilde reçetem sisteminden oluyor.
2 günlük sokağa çıkma yasağı kapsamı dışında olan eczaneler çalışmaya devam ediyor.
Güzel bir şey yani. Çok güzel bir şey. Ama şöyle bir durum da var. Lazım olanlar alamıyor. Mesela parayla satmıyoruz. Geliyor karşıda markete girmek istiyor. Zor durumda yalvarıyor. Yok diyoruz, yasak. Onlar için biraz, yani belli bir tabaka için biraz zor oldu.
Koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında 10 Nisan itibariyle eczanelerden ücretsiz maskeler vatandaşlara dağıtılmaya başlanmıştı. Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı uygulamayla birlikte ücretsiz maskelerini temin etmek isteyen vatandaşlardan cep telefonlarına gelecek mesajları beklemeleri isteniyor. İlk etapta belirli yaş aralıklarına göre gönderilecek mesajlarla eczanelerde oluşabilecek kalabalıkların da önüne geçilmesi hedefleniyor.
Maskeleri almak için SMS bekleyecekler. Belli bir yaş üstü. Sağlık Bakanlığı'ndan SMS gelecek. O kod numaraları ile birlikte bize gelecekler. 57-65 yaş aralığıyla ilk başta başlıyorlar. Hani çok gereksinimi olanlar. Yoğunluk dün 6-7 hasta geldi sadece maskelerini almak için. Bu sistem güzel. Herkes kendi maskesini sahip, hani ücretsiz bir şekilde sahip oluyor. Tabii parası olmayıp da hani maske alamayan insanlar var. Sonuçta hani markete sokmuyorlar, pazara giremiyorlar. Bu şekilde daha iyi oldu.
Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaları gereken vatandaşlar cep telefonlarına gelen mesajların ardından maskelerini alabilecek.
Herkes maske taksın, dikkatli olsun, elini gözlerine, yüzüne, ağzına götürmesin, yeterli olur. Maske. Tamam.